Osmanlı Devletimizin ilk pulu da 13 Ocak 1863 tarihinde basılmıştır. İlk Türk pulları tarihe kuralı pullar olarak geçmiştir. Ülkemizin tarihine, kültürüne, turizm varlıklarına, meşhurlarına, dolayısıyla ekonomik ve e toplumsal olaylarına ışık tutan 178 yıllık geçmişe sahip kullarımız, ekonomik ve sosyal gelişmeleri takip eden yenilikçi yaklaşımlarla yolunu, yoluna devam etmektedir. Bu anlamda bizler de bu sergide Osmanlı Belediyesi'nin düzenlediği çoğu Osmanlı'dan günümüze pulların serüveni sergisinde şirketimiz arşivlerinde bulunan pullar ile katkı sunmaya çalıştık. Bu değerli çalışmalar emeği geçen herkese şükranlarımı sunar. Bugün de çok güzel bir sergiye ev sahipliği yapıyoruz. Osmanlı'dan günümüze pulların serüveni postacılık bizim medeniyetimizin en temel taşı, en temel ayak taşı. 1400'lü, 1300 yıllarda, 1200 yıl daha göçebe iken dahi posta yollarının açık olması bizim medeniyetimizin bir özelliğiydi. Bursa'dan verilen bir ferman, bir berat, Buhara'ya, Hindistan'a uzanabiliyordu, posta yolları adlı ulaklar vasıtasıyla. Tabi sonradan pullar çıktı, e, pull, posta pulları çıktı, mektuplar başladı. Bu özel, e, sadece e, saraya ait değil, halkın da ulaşabildiği, haberleşebildiği e, bir araç haline geldi. Geçtiğimiz Geçtiğimizde tetik şeritlerini kutlayamadık, e, yetkili yapamadık. Bu yıl tetik e, şeritlerine 6 Nisan resmi açılış töreni, geçtiğimiz günde burada bir perşembe günü toplantı ile ve yine Çelebi Mehmet dönemi eserlerinin, Abdurrahmanlık döneminde fotoğraflarla, e, kayıt adına alınan e, fotoğrafların sergisini açtık. Şimdi ilk ikisini de e, burada kurum sergisi olarak çözülüyoruz. Bu yıl bu etkinliklerde iki tane sergi var, üç tane sempozyum var. Bu vesileyle sempozyumunda Ramazan bayramı sonrası dar çerçevede akademisyenlerin katıldığı ve e, ortada gerçekleştirdik, burada gerçekleştireceğiz. E, bu yılki iki sempozyum, üçüncü Murat'la dönemi yetişeğitir kapsamında. İkinci bir sempozyum var, Türk-Moğol ilişkileri. Bir de gayrı bir nasip ediyle, ve yine Eylül ayında bu kapsamı almış olduk onunla Altay Kutlukları Sempozyumu resmimizi Kırkistan'a gerçekleştirdik bu etkinliği. Şimdi Bursa'da ev sahibi geliyoruz. Ee, tabii tabi o günden bugüne e, kulların bir koleksiyonu tabi ki fethinde böyle ürünün desteğiyle Sergi gerçekleştiriyoruz. Bunların hoşlarına gelirdik. Tabii bundan konuları farklı. Ee, spor, kültür, e, atatörlük, e, buna benzer soru başlıklarından e, bir de ayrıca biz e, Bursa Fethiye Müzesi olarak pul koleksiyonu e, bastık. Bundan çok teşekkür ediyoruz günümüze. Bu da ayrı bir e, koleksiyon oldu. Hem müze adında hem de pul koleksiyonu, koleksiyonu adında. E, bu da bize bir katkımız. Müzemiz e, yani bir kültür merkezi. Müzemiz Bursa'yı e, Bursa, Bursa dışına taşıyan bir yapı, bir eser oldu. Osman Gazi şehri yapıyorsa Sadece gönül değil, çok tartışılır, çok konuşulur, çok, çok araştırılır ama uzun vadeli katkı olacak bir iş yapar. İşte bu müzede olduğu gibi, daha birçok eserimizde olduğu gibi. Serkim Buradayız efendim.